Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. bir vs bir atacağız arkadaşlar. Ee, hoş geldin Ahmet abi.
Hoş bulduk. Ee, şimdi gençler ben biz set dışı e, şey video dışında her şeyi ayarladık. Bir dakika gelme. Ee, her şeyi ayarladık. Ee, neyse e, biz şimdi birazdan maç yapacağız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Like patlatın yani. Şimdi abi üç dediğimde başlıyoruz, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
bir iki
Ahmet abi bir de Golden Apple alsak ya.
alırız sonra. bir iki üç başla. Gençler bu arada bunu kafes dövüşü yapacaktık biz ama hiç, hiç kafesle uğraşasımız gelmedi. Abi. Abi keşke çakmak falan da alsaydık. Böyle tek kılıç olmuyor.
<laughs>
Neredesin lan? Hah. Tamam.
Son canım kaldı.
Yemin et.
Vallahi.
Kaçmak yok. Kaçmak yok. Gel buraya. Savaş ulan. Savaş. Dırırın.
Ya.
Caner gel. Eşyalarını al. Ben sana getiriyorum eşyalarını. O. Mesela bu arada video dışında şey yapabiliriz.
Hello.
Biz neredesin lan? Gel. Al şunları, bekle atayım. Al şunu. Al şunu. Bir saniye benim. Bir şey atsana bir de. Ee, normal yapı.
Ama Golden Apple mı?
Normal olandan evet. Karnımız acıkıyor.
Verdin mi hepsini?
Verdim. Giy onları. Tamam. Şimdi şey versene.
Ne?
Normal golden apple.
Yani e, şey sarılı mı?
Hı. Evet.
Bu tarafta değil, bu tarafta değil.
İki tane ver. Şurada olması lazım, bir dakika. Ha bak burada. Kaç tane alalım bundan? Dört tane. İki sana, iki bana. Tamam, sende dört tane olsun. Bende de dört tane olsun. Oha lan dur, yanlış oldu. Tamam.
Sekiz tane alalım.
Oha hayvan. Oha!
<laughs>
Ama şu Golden Apple'ın yarısını. Yarısını nasıl açacağız? Gençler biz bunu, bunu bir çözüp geliyoruz. Biz dakika. Bir dakika, biz bunu çözüp geliyoruz.
Geldik arkadaşlar. on iki tane on iki tane aldık.
Gençler yarı yarıya paylaşmaya çalıştık ama yarı yarıya yapamadık. Neyse şimdi on iki tane on iki tane olacak. Ee, neyse hadi başlayalım. Bu arada gençler bir dahaki videodan şey olacaktır. Ee, nedir onun ismi? Ee, kafes olacaktır.
Şöyle vuralım adamımıza. Abi bak biz bir dahaki elde diamond kılıç alacağız. Çünkü böyle canımız gitmez bizim. Lan lan lan. Bayağı bir canı yok. Bu arada gençler sadece bak mesela seni şu an bir saniye bekle. Lan oğlum sen istedin lan bunu. Kilara! Lan ölmüyor. Kaç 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 kaç. Sensin benim. Telif yeriz ya. <laughs> Lan kaybedeceğim. Kaç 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 kaç. Gel gel. You wanna fight bitch? Ah, abi çok kayıyor ya. Sensin benim en derin kuş. Bu da benim. Ah tamam gel. Caner gel itemlerini al. Bak mesela on bir tane ya. Koş itemlerini al. Koş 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 koş. Koş seni lanet olası pislik. Bu ne lan, elimde kalmış.
Ne?
Tamam al bunları. Al eşyalarını. Al hepsini. Giy hepsini. Ama hepsini almadın ki. Tamam aldım hadi. Go'layalım. Bekle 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 bekle. Şunu atacağım. Abim sen bekleden anlamıyor musun? He?
Dur canım ya şey geçiyor.
Gerizekalı kaç tane yedi? Bir dahaki elde on tane. Hayvan. Hayvan ya pislik. Bu ne biçim vuruş öyle? Tamam ben de Golden Apple yiyeceğim dur ya. Salak bütün Golden Apple'larını harcıyor. Oğlum benim daha on bir tane var lan. You wanna fight bitch? Aa, hayır. Sen al. Oğlum neden o kadar fazla yiyorsun? Oğlum ben şu an iki tanecik yedim.
Neredesin ya?
<laughs> Rek git. Gel.
Ya oğlum ya.
Gel eşya. Oğlum fazla Golden Apple niye yiyorsun? Gel eşyalarını al. Neredesin? Gel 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 koş. Şu an üç tur atacağız. iki sıfır yeniyorum Caner seni. üç hatta dört tur olsun. Al bütün eşyalarını.
Tavuk alma eşyalarımı.
Zincirin şurada. Kitap.
Tavuk aldı eşyalarımı.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Sen dört el attın.
Neredesin ya?
Buradayım, arkandayım.
Hani hani.
Bekle.
Heh.
Yerinde bekle. Lan hazır mısın? Oğlum bak hep böyle geliyorsun geliyorsun sonra ölüyorsun.
Hazırım.
Neyse. üç dediğimde yerinden kıprayabilirsin. Şu an kıprayamazsın. Ee, gençler bu arada bir dahakine kafes dövüşü olacak. Yani kafes dövüşü dediğim. Ne oluyor lan? Kafes dövüşü olacak gençler.
Delirdi. Neyse gençler başlayalım biz.
Ne? Konuşuyoruz mu?
Go go. An eskilerden kim kaldı be? Neredesin lan? Oğlum o ne biçim hayvan gibi vuruyorsun ya. Jitter klik yapıyor sanki çocuk. Yeter klik. Şöyle doğma yerimizden uzaklaşmayalım da. Jitter klik. Oğlum neredesin? Hadi öl. Hadi öl. <laughs> Sakın eşyalarımı alma. Oğlum kendini niye çok kasıyorsun ya? Oğlum çocuk oynarken <laughs> böyle oluyor ya. Öl öl. Öldü. Gel. Yanıma gel. Işınlanmış. Işınlan bir şey yap. Gelsin oğlum. Ben neredeyim? Oha. Çok uzaklaşmışız. Can şunu sabah yapsana kanka. Hı. Gel. Sabah yap. Lan telefona bildirim geldi. Clash Royale. Taç sandığı mevcut. Ha yaparız onu. Sıkıntı değil. Gel.
Şarjım yok benim.
Bir şey olmaz.
yirmi bir olmuş.
Bir şey olmaz. Gel. Eşyalarını al. Zaten.
Ya Ahmet alıyor.
Ama beş el atıyoruz hadi. İkinci tura da başlayacağız. Hadi. Hadi. Pantolonunu almadın yalnız.
Anne pantolonum.
Pantolonun nerede lan? Ben de.
Kesin pantolonum bitmiştir.
Olabilir. Benim de pantolonumun canı az kalmış. Hadi.
Dur ben pantolon alayım.
Hayır. Benim de pantolonumun canı az. Hadi başlıyoruz. One, two, three, four, five, six. Aa bak.
Sen burası neresi lan?
Sen yalnız pantolonsuzsun ha. Don gibi geziyorsun etraf.
<laughs>
Çıplakmış gibi geziyor ya. You wanna fight bitch? Gel gel. Bir koydu baba. Kaç kaç canın kaldı lan? <laughs> Oğlum iki kere bassana şeye. Öyle hızlı koşuyor. Niye koydum be? Oğlum iki kere ileriye basınca hızlı koşuyorsun. Kaç yıllık Minecraft oyuncusun lan? Kaç yıllıksın lan sen? Sen doğduğunda Minecraft oynuyordun oğlum. Elinde tablet vardı. <laughs> Oğlum kaçsana canın azsa git yapıl ye bir şey ye. Canın azsa git kaç. Gel lan buraya. Oğlum iki. Oğlum arkanı dönerek niye kaçıyorsun? You wanna fight me? Allah. Kaç canın var lan? Kaç kaç. Dokuz canlısın. Dokuz can. Yapılmıyor lan. Oğlum hep kaçacağım böyle video uzayacak ha. Yapıl ye bir şey ye canını doldur. Canın full değilse tabii.
Oğlum canın azken bana niye saldırmaya çalışıyorsun? Ana çocuğa Minecraft öğretiyoruz ya. İyi sen istedin kanka. Al. Canın azken bana niye?
Of ya. Ben burada duracağım burada.
Hadi gel. Neredesin oğlum? Doğduğumuz yer neresi?
Dur.
Gel. Gel.
Ne?
Gel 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 gel. Gel kanka gel. Gelsene oğlum.
Tamam.
Eşyalarını git şurada al gel.
Nerede? Nerede?
Gel bana doğru, bana doğru gel, bana doğru gel. Bak şurada ileride itemler olur. Böyle dümdüz yardır sen. Böyle dümdüz yardır. Nerede lan bu itemler? Eşyalar nerede lan? Eşyalarını kaçırmışlar ya. Aa, aldın mı eşyalarını?
Hı hı.
<laughs> Eşyalarım nerede?
Dur seni öldürmeye geliyorum.
<laughs> Abi eşyalarım nerede?
Dur ben uzaklara gidip de bir şey yapacağım.
Hayır Caner. Kılıç alacaksın biliyorum. Gel şuraya.
Sadece konuşuyoruz ya.
Hayır gel şuraya. Diamond kılıç alalım sen.
Hı hı.
Neyse hadi videoyu bitir hadi hadi kapat. Zaten eşyaları bulamadık. İkinci tur bir daha yaparız hadi. Kapat videoyu.
Dur.
Hadi.
Seni öldürmeden kapatmayacağım.
Kapat lan videoyu. <laughs>
<laughs>
Kapat lan videoyu. Şerefsiz bir moda geçmiş. Oğlum yağmuru niye açıyorsun? Hadi kapat videoyu oğlum. Oğlum videoyu kapat.
Seni öldürmeden kaçma.
Eee, kaçarak. Hadi oğlum bitir videoyu da uzamasın hadi. Hadi bitir de uzamasın. La bitirsene. Bitirsene hadi. Caner hadi. Ağzını Caner hadi bitir lan videoyu gerizekalı. Aptal ya.
Ya bitirmeden, seni öldürmeden kaçacağım. Bitireceğim.
Abi beni öldüremez. Neredesin lan sen?
Öldürürüm lan seni.
Ananı.
Öldür lan seni öldürürüm.
Survival'da mısın? Hayır. Aa! Ulan vuramadım bile lan. Bir de creative'desin. Hadi hadi öldür hadi. Bokunu yedim bokunu. Hadi öldür hadi. Oğlum hadi lan. Al ölüyorum. Ölemiyorum. Vur. Diamond kılıçla vur. Hadi lan.
Vuramıyorum. Dur.
Gerizekalı ya. Ben de creative değilimdir de ondan. Ama ben uçamıyorum. Neyse hadi bitir videoyu hadi. Hadi.
Ölmüyorum.
Lan Caner.
Hepin
<laughs>
abone olmak isterseniz arkadaşlar aşağıda abone yeri var. Oraya basın, tıklayın. on beş milyon gelirse. <laughs>